Abi şimdi sana hero'larını söylüyorum. Jayce,
Aynen Rumble.
Aatrox ve GP.
GP olmaz ya. O mu geldi Özgür'üm aklına?
O zaman Jax, o zaman Jax.
Jax hiç olmaz be kanka. Top Vayne oynayayım, çocuk istiyor chatte çağrı. Ya buraya gidecek pick kanka ya Rumble ya Jayce. Oğuz doğru diyor brom. Bugün 420'de mi kapatalım ya?
GM olduk ya. Bir haftaya kırmızı çerçeveyi aldık. Zaten 2 haftaya sezon bitiyor.
Tamam o zaman ben hazırım.
Şimdi sen GM bitir de abi, diğer sezon ben <laughs> olmayacağım büyük ihtimal.
Bak bak kanka şeye bak. <laughs> GM bitirirsen Master'da çürümeye devam et abi sonra.
<laughs> Sen <laughs> ben ya
<laughs> Sen niye olmuyorsun? Takıma mı gireceksin?
<laughs> kicip açılınca
<laughs> Ya Allah Allah.
sen Master'da yeni bir öğrenci yetiştir.
Ben ISO'yu ay tabii geliyor alttan kanka ISO, sen rahat olsana.
Şey ISO 99 Kayn'la seni delirtsin yayın.
<laughs> ISO kanka alttan geliyor, sen rahat ol oğlum. Alttan alttan getiriyorum brom ISO'yu. Ben bu matchup'ı Second Wind ile oynamayı mesela daha çok seviyorum ya.
Sağ ol anneciğim. Allah razı olsun anneciğim. Çay getirdi bana.
Second Wind artı şey.
Ya aileyle yaşamanın faydaları.
Artıları değil mi kanka?
Sende yok değil mi abi gelip böyle bir çay, yemek.
Yok mu oğlum, nerede? Ben yalnız geldim, yalnız gideceğim brom.
Aa. Sana da karı lazım artık, evlen.
Karı lazım oğlum, hamına koyduğum hayvanı seni hayvan.
Hayvan. Sen kahpesin.
Atabilen dostuna etek giysin. O sen de salonda 31 çekemezsin ama kanka, haberin olsun yani. <laughs>
Eski mikrofona niye kötü mü ya? Kimse beğenmiyor bu mikrofonu.
Bu samimiyet gitti kanka yeni mikrofona geçince.
Allah Allah.
Gaz ya. Ya bir akan ye bir akan yen tak ya.
İyi mi şu an?
Ya hayır hayır, geç geç diğerine geç kanka, bu ne koyayım.
Bu iyi mi abi?
Kameranın mikrofonundan mı?
Oh. Bu iyidir ya.
Ya kanka değiş şunu, bu ne olsun.
Verdim abi işte. Senin gönderdiğin kulaklık.
<laughs> Ya s**tir git.
Sen yolladın abi işte kulaklığı bu işte.
Ya s**tir git, değiştir şunu oğlum. Benim yolladığımınkine geç bir de. Bak adam level atla. <laughs> Çocuk tam bir kamil yahu. Bu bir video oyunu arkadaşlar. Nevir bir riveni ha?
Toksik. Adamın çocuğu side push diyor, oyunu bitirecek. Tabii toksik oluruz. Aa yine geldi oğlum bu adam. Oğlum ne iyi oldu ya.
Bugün vallahi bugün yani bizim elo tanrıları bizim bugün elo kasmamızı istiyor kanka birkaç gündür derken hemen koşup öldüler.
<laughs> Oo. Ama o bizim sırtımıza bindi. O bizim sırtımıza bindi gibi.
Ha mesela dümdüz koşsan aptal tuş. Ananı s**eyim.
<laughs>
Oğlum gelen takıma bak kanka.
Oğlum gelen takıma bak. Kano yapayım. Bu ne böyle? Kanom.
Kano ne oluyor bize?
Vallahi fenalık bir takım geldi Kanom ya.
Vallahi sarı base'i atacaksın abi bu 2 haftaya.
2 haftaya sarı base'i gelir yani böyle takım gelirse.
Challenger base'i. Vallahi. Şimdi tapa bir pet yapayım ben.
That was brilliant play guys. GG. Ya. Vallahi. Gringo diye bir hap içtim. 49 saattir uyuyamıyorum. Oğuz.
Allah Allah.
Ha, 49 saattir uyumadım daha.
Panky şey aç. LSD aç.
Tamam kanka, tribe girme hemen 2 dakikada ya.
Ölmek mi istiyor? O, ne o agresiflik? Abi hareketlere bak.
Tripte kanka çocuk ya işte. XP aldırmıyor. Level 1 Riven Ignite gücü. Sıkıntı yok ama bunların hepsini ben öngördüm.
Ama ben şimdi level 3 koşar onu abi. Ona ne dedin sen?
İyi. Tabii canım, iyi s**ler yani.
Öyle var mı ya racon kesmek?
Bir de bu mal şimdi bir flash atar ya. Var.
Flash'ı yok değil mi?
Yok, var.
Tamam.
Var var flash'ı.
Var mı? Tamam. Tamam, hiç problem değil. Koşuyorum abi. 2 level'sın.
Allah koşmasan da olur biliyor musun?
Wave de yo yo wave harika. Tam onu pushlayıp bir de arada wave'i. Geliyorum. Rengar bota pet diyor zaten. Yalnızız yani burada.
Flash'ı duruyor ama çocuğuna.
Önemli değil. Geldim. Range verebilirsin şu an. Anlayacak. Ha, buradayım.
Ne yapıyor?
Bundan. Yat aşağı o çocuğu.
Salak o çocuğu.
Wave de freeze. He. Ne oldu şimdi?
Adam da ama ne aptal ama. Görüyorsun işte kanka. Ne oldu? Ignite aldın, öldün.
Ne oldu şimdi?
Ne oldu oğlum?
Bedava base'imiz de var.
Ne oldu oğlum? Kaşar. Ne oldu?
Jungle'ın da bota pet diyor.
Ve şu alttan şu iki taneyi kesmem lazım.
Hayır, Rengar tapa pet diyor olsa anlayacağım bu yaptığını da. Şimdi ormancısı da aşağı gidiyor adamın. Yani hiçbir mantığı yok. Yine gay gay konuştum. Kusura bakmayın.
Sıkıntı yok kardeşim. O sana yürüyor mu? Yok, yürümüyor.
Yo yo. Buradayım abi, baksana.
Yok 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 yok.
Yok mu? Tamam. Burada ward'u var. Ben base atıyorum o zaman.
At at.
Aslında dive da mı olabilir?
Olur da biraz uzun sürer yani.
Sanki ha, yok, golemini alacağım.
İstiyorsan şeyine falan bak.
Golemine baktıktan sonra dedim.
Ha tamam. Zaman kaybetme yani.
Yok yok, kaybetmiyorum. Sen canını sıkma. Ya ne yapıyor ya?
Anladım bro. Öldü kanka, kanka bu nasıl bir oynayış ya?
Ya ben bunu nasıl abi? Kaçacak mı? Vay amına.
Devam devam.
Tamam mı?
Tamam değil.
Tamam. Ben burada yaşıyorum ya. Sıkıntı yok. Abi Rengar olabilir. Ne yapıyorsun?
Kanka biz buna Filipinho deriz yani. Değil mi? How to flip top lane. Hop base.
Tam şu harekete fena tilt olmuştur ya. Bu adam bunu yapıyor.
Delirmiştir bak, delirmiştir diyorum sana.
Vallahi.
Aa bu Oğuz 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 sıkıntı yok, Oğuz sıkıntı yok.
Vallahi. Geliyor geliyor. Öne gel, öne gel. Öne gel, öne.
Oğlum öne geleyim de.
Aa, atamadı. Flash yok da. Skill'leri yoktu da geliyor sanki. Yasuo geldi, Yasuo geldi.
Yok yok Kingo.
Seni gördü biliyor musun? Çalıdan çıktın ya.
Öldüm ya. Ay ananı.
Aa, ne oldu öyle bro?
Gittiler abi.
Bro Mancherom.
Belki şuraya bakabilirsin. Renekton'un canı şey az. Rengar'ın canı az. Bu ne ya?
Dur bakayım, ben onu döveceğim burada.
Burada hala.
Geldim ya Oğuz. Al kanka. Ah be.
Güzel. Ne sıkıntı yok.
Rengar buradaydı ha, gördün mü Rengar'ı?
Gördüm gördüm. Tamam, bot kazanıyor ya. Problem yok.
Ben de kazanıyorum. Bye.
Aa, duruyor lan. Grabs'lar da duruyor. Çok iyi. Bayağı iyi, bayağı iyi. Bir ben geriye düştüm de çok önemi yok. Toparladım. Riven da bayağı kaybetti de top'a dive mıyız ya? O da zor galiba.
Ya valla bir tane combo yaparsam dive öncesi atarız.
Ben full HP olacağım.
Tamam.
Atılabilir. Rengar midde.
Rengar mid.
Döv onu biraz, aynen. Bayağı iyi.
Biraz daha dövüyorum. Dive ya.
Öyle %100 atalım ya. %100 atalım.
Tamam.
Ölsek bile worth yani. Çok büyük wave.
Bence de. Ben hatta W'ye bir tane daha verdim.
Direkt önden tam önden geleceğim.
Ben tanklayacağım.
Evet, sen tankınca önden geleceğim.
Tamam.
Flash'ımız var. En kötü flash'la çıkarız.
Tamam.
Geldim.
Go kanka.
Benim 6 oldu da.
Bence bir şey olmaz ya. Ölme.
Öldüm öldüm.
Ba.
Yani. Fena anlı ki.
Almacı Kentucky kanka.
Kötü değil, kötü değil. Vallahi değil.
So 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 so. Not bad at all yani. Bari flash'ımı atmadan ölseydim daha tatlı olurdu açıkçası.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama Agro'nun bana dönmesi biraz saçma ya.
<coughs>
Öyle random. Adam 5 wave kaybetti, artı wave sana push'uyor. Bir daha geleceğim. Keseceğiz. Problem yok.
Oğuz kafaya koymuş yani delirtecek bunu. Ben hala döverim bunu kanka bu arada.
Ya abi, Renekton Riven olduğu için yani böyle oynamamız lazım. Yoksa bir anlamı yok oyunun.
Ben hala bunun ama anasını yani.
Tabii canım, o bitti, o 25 farmı var adamın.
Ben sana söyleyeyim yani.
Senin de 37 ama.
Ya hiç sıkıntı yok kanka, bu ne yapıyor ya? Kartuşa ulti attırsana. Kartuş ult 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 ult.
Kartuş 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 kartuş. R R R. Atıyor.
Ya geldi hedefim shield'ı geldi aman. Ah, öldü tamam. Öldü öldü. Ra 7 adam 28 CS hala.
Camplemek zorundayım. Renekton Riven matchup'ı oynuyor adam.
Dursam eyvah.
Şimdi abi ben de base atacağım seninle. Direkt top'a geleceğim. Bir tur daha kesersek adam kafayı yer.
Okay.
Üzerine 6 grabs falan filan.
Benim iteme bak kanka.
Oy, ben de Kraken alacağım. Tek atarız ona. Vision'ı yok bu arada. Ah, W atmasaydın keşke. De geldim.
Ama orada kanka atmam lazım ya.
Geldim kanka.
Var mı?
Tamam bir soka...
Yok. Var mı?
Keseceğim keseceğim. Bu çocuğu.
Helal.
Öldük mü? Yok. Aa Rengar. Rengar geliyor abi abi abi.
Geldim. Gel bana.
Abi.
Gel bana. Hiçbir şey yapamaz.
Öne doğru git. Öne doğru yürü. Öne doğru yürü. Zoe de var.
Hiç.
Al. Zoe Q'suna dikkat et.
Ya Alistar geldi. Alistar geldi.
Oynarız oynarız. Tamam.
Bu kadar kanka, sen rahat olsana oğlum.
Bir de şurada Riven'ı gel gel.
Gel. Geldim geldim. Adamın ultisi falan var ha.
Combo. W. Abi yok mu W? <laughs>
Kanka E attım, stun yedim ya, atamadım ya. Biz bu adam var ya kesemeyeceğiz ha.
Kestiniz ya.
Var adam öldü.
Sanki vardı W ya.
Kanka kırmızı W'yu beklettim ama o sırada atamadım.
Ama gerek yok ki. CC chain de lazımdı direkt de senin bu taş şans sağ olsun deriz mesela.
Adımlarım lay low, kararlarım fena. Kardeşi bayılttılar kanka.
Ya o wave alıyor ölünce de.
Nemesis ne oldu oğlum? Yine taşıyoruz senin koca götünü. Ha? Promises.
Aa, Nemesis domaldı ya fena.
Keşke bir daha gelse ya Nemesis bu oyundan sonra. Gel gel buraya kafa atacağım. Hoşuna gidiyoruz şu an. <laughs>
Riven nerede acaba?
Burada burada burada.
Emin misin?
Aynen ben oraya kovdum ben onu. Aynen bak orada. Diablo 4 nasıl oyun?
Bana
Güzel oyun kanka. Sarar her türlü.
bakıyor abi. Ne salak bir adamsın ya.
Bak sen de bana bak.
Aa burada bu var. Abi abi abi.
Anladın ama çok adam geliyor.
Öldüm öldüm. Yo yo çıkabiliyor mu? Öldük. My bad ya. Yok ya çok zor. Oksa. Ultisi geliyormuş şeyin kartusu. Ah!
Ananı script gibi dodge'ladım bütün skill'leri biliyor musun?
Nanı sikeyim. Ne diyorsun sen ya?
Woo!
Ne diyorsun?
Goat play. Goat. Goated. Şöyle bir iki nokta.
Abi ne oluyor sana? Seni tanıyamıyorum artık.
İki nokta parantezi koyayım kanka. Oğuz gel sarılalım.
Gel abi. <laughs>
Aman ya Rabbi, genç yetenek neden bu formaya layık olduğunu tekrar tekrar kanıtlıyor. Panky yine yaptı yapacağını.
Fabre viskiyi duvarda parçalıyor.
Fabre'ye viskileri parçalatıyor. Bu takıma neden tercih edildiğini ve bu formanın ona neden bu kadar yakıştığını tekrar tekrar Siz sayın seyircilere kanıtlıyor. Panky henüz daha 19 yaşında, bu ligde yeni. Ama hiç yeniymiş gibi oynamıyor. Sanki yıllardır bu arenadaymış gibi. Oto atağa dodge atılsa onu da dodge'lardı. Aman ya Rabbi. Buna bir tane de şöyle bir Q yok, basic kanka. Riven diyor ki bu kim, bize kim geldi diyor. Benim abi abartma artık. Günümü geceme kat.
Ulan siz şöyle bir hareket yapsanız bir hafta konuşuruz.
Reels olarak atarlar kanka Instagram'a. Yok yani biz yaptık mı? Ama benden böyle hareketlerin gelmesine yani çok da büyük bir olay değil kanka zaten. Anladın mı?
Ha, öyle öyleli.
Çocuk zaten ondan diyen abi abartma sen zaten bundan daha fazlasın.
Çok iyi.
Oraya get on. Oğuz geldim.
Tamam. Arabaya... Ah.
Arabada paflıyoruz, yanda amcaz kanka.
Amcos amcos. Güzel. Ulan Nemesis iyi dayadın götü bize ha.
Babuşum hoş geldin Bekom. Eyüp ikinci Aatrox'uz kanka. Bir gün her şey çok güzel olacak. Ya bir anda şuraya zınk diye Sundered Sky koyma fikri çık aklımdan.
Yarık gökyüzü mü?
Yarık göt yüzü kanka.
Kaka.
Kanka. Selamun aleyküm. Geç mi kaldık? Babagi Abdurrezzak Traore'm hoş geldin canım benim. Yayınlar babuşuma LP'si bol olsun. Eyvallah babuşum sağ olasın. Daha demin bir play vardı babuş var ya, çok fenalık bir şey kaçırdın kanka.
Ne güzel bir gün ya bugün.
Ama dedik kanka ya yapmayıp tryhard oynayacağız dedik. Bu da o tryhardlardan biri. Çok komik Oğuz. Bir de büyük harfle yazmış. <laughs> Top seni. Ben sen şişi.
Aa, seni biliyorlar abi, biliyorlar.
Diyorlar mı kanka?
Biliyorlar da biz de buradayız, biz de buradayız. Bizi kim alabilir abi?
Yasuo'ya teleport attırma işi.
İyi iyi.
Bu kim kanka? Şu salağın anasını.
Amına. Tamam tamam. Ora çok ağır bin abi. Koş.
Slice and Dice geldi Panky'den.
Oo!
Genç yetenek. Karmaya doğru da ilerliyor. Arenada Panky sesleri başladı.
Panky, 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 Panky.
Bakalım. Onda harika bir W.
Oo!
Hadi lan bir tane daha. Oğlum o ne lan? Basic hatam uzadı. Hop bir de Q. Panky.
Neden bu takımda olduğunu tekrardan gösterdi.
Alistar girme girme tribe tamam. Alistar yaptık mı ya kanka?
Abi yapma ya. Adama shutdown verip oyunu kaybetme işi geliyor birazdan, izleyin şimdi.
Alistar yaptık mı ya kanka?
Vallahi adam da nasıl anlıyor seni? Sanki telepatik bir iletişim var abi aranızda. Bak bak. Bak.
Alistar hadi. Alistar. Alistar bacını kanka sen gelene kadar koyduğumun ineği.
<laughs> Bald motherfucker ya.
Gel.
Ya sen gelene kadar ama Alistar harbi ananı kanka. Şurada durup şuradan şuraya bir hex flash koyacaksın.
Geleni.
Ben de flash W'yu atacağım ona ya.
Elini siktiğim yaptı yine ya.
NT bro, I bait you a bit.
Ama o adamın onu anlaması bile bir şey, biliyor musun abi?
Aynen, o yüzden adama soru yazdım kanka. Yoksa şimdi olmazdı böyle bir dog da.
<laughs>
NT bro.
Abi senin Randuin'e gidiş şaka mı ya?
<laughs>
<laughs> Ama senin bu şey oldu klasik. Her bir oyunla koyup <laughs> Randuin boyu. <laughs>
Nurcan yeter artık, hani ciddileşelim, anladın mı? O Rengar'ın göte koyma işi kanka. Aferin.
Koydum abi.
Kuledeki 700 goldu alma işi.
Bura Baron da olabilir.
Sen var ya ne fedim brom ya. Kaç ve kaç le. Bizde lose diye bir terim yok kardeşim, haberin olsun.
Bizde fark etmez diye bir şey yok.
Bizde fark etmez diye bir çağrı yok kardeşim.
Bunu tank diye biliyor musun abi?
Kardeşim ben sana bunu sabaha kadar tanklarım ya. Sen ne diyorsun? Sür uzaklara, yeter ki sür sen Oğuz. Duo Osman'ın karısı. Niye öyle diyorlar sana kanka?
Osman'ın karısı mı? Osman önce benimle Uğur abinin yayında Lee Sin 1v1'e atmayı kabul etsin.
Oy, Kaori'ye göt vermişsin Lee Sin'le.
Sonra kim kimi... Ya abi sen onu boş ver. Osman delikanlıysa gelsin Lee Sin'de kapışalım.
<laughs> Diyorlar ki Kaori Lee Sin'le göt verdi diyorlar senin için.
Ya abi adam VS'de base attı. Base atmak yok dedik. Base atıp geldi.
Ha.
Ya hile hurda karıştı yani.
Nemesis trip atıyormuş kanka, Baron'u onu beklemedik diye. <laughs> Bakayım hani bir bundan trip yemediğim kalmıştı ya vallahi, sağ olasın. Kanka hadi 4 mid, ben sadece side lane. Zoe'dan balon yemediğim sürece ben bence ölmem ya. Ne diyorsunuz? Nemesis koşup öldü mü şekli diyor ha brom.
Nemesis kardeşimiz artık neyse helal olsun.
Ben kartuş kesti ama bir şey yapmadı. Go go mid, go mid kanka, go mid.
Eyvah.
Ben gelme, ben kuleye vururum. Benim olmaz o aptal playlerle benim işim olmaz. Ben tryhard'ım.
Bitirebilir miyiz oyunu?
Neden olmasın? Bence bitirebiliriz.
Ya Riven gelecek de. Çıkalım ya. Yok. Yok. Bayıldı çocuk. Karthus oynar gibi buraya.
Bence oynarız ya burayı. Harbi oynar. Oz Oz Randuin'i bastı çocuğun üstüne.
Elisler üzerime flash yedi.
Bak koyayım. Oğlum bu ne lan bu Aphelios denen çar böyle? Hani Randuin alınca AD carry damage atmıyordu?
Neyse problem yok.
Hayır, Randuin alınca AD carry'ler damage atmıyor adam. Adam bir koydu öldüm bana. Demek o Jinx'e. Aphelios vurur ama chatim. Çakram var heriften. Tabi vurur yani. Hep aynı flash. Harbiden hep aynı flash'ı atıyorum ben de. Yo, what's the plan? We can agree on. Go bot. Adamda silah var. Bende yelpaze var kanka. Eller böyle oynuyor. Dead Dance değil de GA düşünüyorum. Hadi go mid. 5 mid.
Ben burada bitirelim ya, evet.
5 mid gelin kanka.
Bir kulenin biri 1 HP zaten.
Kuleyi alalım kanka bir. Ya ama böyle bir hareket yok kanka.
Abi ne gerek.
Yapma. Kuleyi al. Oğuz kuleyi al.
Bitti bitti abi, bitti. Sakin.
Oyuna mı vurduk?
Allah.
Ben oyuna vuruyorum.
Karthus çok vuruyor ya. Nice.
BG. At hay hay tutuz.
Abi bir maçlık mola var mı bana?
Yok kanka maalesef.
<laughs> Abi
Gel bir tane daha bir gel bak 300'e koyduk kanka çarı. Gel bir tane daha.
sen bir maç at, ben diğer maça geleyim, olmuyor mu?
Ondan sonra kanka bir tane daha win almamız lazım.
Abi
Ne yemek mi yiyeceksin?
hem yemek yiyeceğim hem de götüm sıkıntı.
Ha tamam o zaman. Göt sıkıntıysa kanka biliyorsun. Tamam. Kick player from party yaptık.
Biraz ishallik.
Go.
Ama diğer maça geleceğim.
Tamam brom bak dalgana.
Tamam.
I soap on my neck make you bitch wet.
User disconnected from your channel.
Beleş win'i de aldı Oğuz enayisi kanka devamında. Yalan mı? Göt ya chatim şimdi sıçma işi harbiden çok hani bir şey diyemeyeceğim bir şey biliyor musun? Germany we here Germany. Sophie me check.